Kodu Game oyunumuzda kendi dünyamızı oluştururken aynı zamanda gökyüzünü de değiştirebiliyoruz. Bunun için en sağda bulunan dünya ayarlarını değiştir bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen seçeneklerde gökyüzü ve aydınlatma olarak iki tane seçenek bulunmakta. Eğer uzayla alakalı bir çalışma yapacaksanız gökyüzünü buradan siyah olarak seçebilirsiniz. Daha sonra da aydınlatma için de buradan uzayda veyahut da Venüs, Mars gibi bölümleri de seçebilirsiniz. Aynı zamanda dünyanızla alakalı birçok bölüm de burada bulunmakta. Bu bölümleri seçerek farklı şekilde kendinize çalışmalar da yapabilirsiniz. Evet, şimdi gökyüzümüzü ve Mars'ımızı seçtik. E S C'ye basarak çıkalım. Daha sonra da kendinize uygun, Mars'ın yüzeyine uygun bir toprak zemini seçebilirsiniz. Burayı tıkladıktan sonra zemin seçtikten sonra da isterseniz burada tepeler, vadiler oluşturarak kendinize istediğiniz şekilde yapılar oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda nesne aracından da gezgini seçerek Mars yüzeyinde gezintiler yapabilirsiniz. Böylece kendinize ait yepyeni bir dünya oluşturabilirsiniz.